Evet, paraşütle atlarken başlatacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile yeni gelen Bluehole modunu oynayacağız arkadaşlarımla.
Yani.
Hmm, hemen şöyle ya diyecek silah da bulamadım. Al işte. Of, gene başladı ya.
Evet.
Arda sen de kaçmıyorsun. Dur kapatma. Arda da da şey bak. Bir dakika bekle dur. Ha, tamam düzeldi şimdi internet. Bir an oyun, oyun bitti zannettim ya. Dur. Biri tabancayla ateş ediyor. Nerede lan bu adam? Tamam buraya gitti. Lan durun bir durun. Allah Allah.
Lan senin burada ne işin var lan?
Ölecekseniz ölün yani.
Lan senin burada ne işin var?
Ölecekseniz ölün.
O burada çok büyük ya. Öyle değil mi?
Lan oğlum bir yar-, biri yardım etsin bana. Lan bırak. Öl öl. Ha. Lan canım az, ne yapacağız oğlum?
Kitim, kitim var.
Efe ne yapıyorsun ya Efe ya? Lan. Ya ne oluyor abi, bu ne ya? Saçma sapan yerlerde adam geliyor. Hadi öldürün şunu. Ha. Abi Üçüncü Dünya Savaşı'na dönüyor. Arda yalnız helal ha, iyi oynadı. Ha.
Kapıyı kapat.
Ya kim ateş ediyor ya?
Gördüm o adamı.
Gördüm adamı.
Ya ben iyileştiriyordum ya. Aybars'ın iyileştirmesine izin veriyor.
Ha, kanalı kullanmıyor. Nerede adam? Bir dakika.
Adam nerede oldu? Tamam o şeymiş ya, botmuş tamam. Atladım. M yedi yüz altmış ikisi var adamın. O güzel, altı kilo aldım. Güzel altı kilo. Tam bu video çıktı herhalde. altı kilo geçtim. Bir de birinci oldum mu tam? Ha? Yalnız var ya, bomba diyen adam oldu. Nasıl? Oha nereye gitti lan? Neyse tamam gel gel. Süresi bitti herhalde, bilmiyorum. Bak falan mı oldu bilmiyorum.
Alan dışına gidiyor.
Evet arkadaşlar şimdi alana doğru gideceğiz. Neyim var mı? üç x. iki x var bende.
Ben o. Ben de altı x'te dört x var.
iki x'e dört x var.
Ben de altı x'te dört. Ben de altı x var ama.
altı x var o zaman. dört x var.
Arabadan indiğimizde veririm.
Allah araç var. Allah.
Çok.
Nereye gidelim? Oo bak alanta nereye gelmiş ha. Köprüden geçmemize şey yap, müsaade yok tabii. Alan. Şu drop'u alak mı?
Hızlıca gidersen alırım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya girince canımız gidiyor. Göstermek için. Şimdi çıkacağım.
Bu arada drop alırken dikkatli olun. Adam var.
Adam var. Kanka çok pis adam var. Şöyle inelim şuradan.
Hepsi gerçek vallahi.
Hepsi gerçek çekil.
Vallahi ne yapacağım?
Sis falan attılar. Nereye düşüyor?
Dur buraya sis atalım.
Kim attı ya? Arda niye
Burada.
Ne yapmadın ya?
Bir daha yapayım.
Hadi. Hadi.
Vallahi drop aynı yere attı. Oğlum drop iyi ki alınmamış.
A V M çıkarsa bana da.
Sen çok... Bu oyunda herkes sadece A V M sever.
Burada niye oturuyoruz? Burası ortalı. Tamam orası olur. Arda hani biz şimdi Umur Bey'e geleceğiz ya. Arda. Can.
Gel.
Bak misafirler misafirler giremez on buraya. Misafirleri kabul etmiyoruz. Arda değil mi? Oo, ver ağrı kesici. Başım ağrıyor, ağrı kesici.
Vallahi sekiz tane.
Oo, enerji içeceği. Ama zararlı bu enerji içecekleri ya, ben içmeyeceğim.
Vallahi sekiz.
Enerji içecekleri içmeyeceğim. At.
Bu arada ben de dokuz tane.
Işıkları da kapatalım. Nasıl kapatacağız böyle? Arda bir dakika bekler misiniz beni? Bir dakika bekleyin beni. Bak molotof falan atma.
Niye atsın ki? Mal toplamayalım. Arda ne yaptın ya? Ateş yakmak öyle mi yakılır? Dur, dur kit basayım ona. Ay varsın.
Arda biraz sus çekiyorsun ya. Baba biraz sus çekiyorsun.
Ne oldu abi, öldünüz mü? Öldünüz mü, ne oldu?
Bayıldı.
Kim?
Bayılttık. Arda bayılttı seni molotofla.
Ya abi atmayın diyorum. Hadi oğlum.
Arda bunu...
Ya şu ikinci alanın da içine gireriz şu an. Mor alan var ya. Abi buraya vermeyecek. Ama çok yakına verdi. Bak şu mor alan var ya. O, orası bir, birazdan şey olacak.
Bir dakika.
Abi şu eski A V M.
Adam gördüm.
Nerede? İşaret at da biz de bulalım.
Bak şu dağın üstünde.
Dağın üstünde, tamam. Vurdum bir tane yedi ağzına.
Siz de mi gördünüz?
Önümü kesme Arda. Bak kayanın arkası, kayanın arkası. Sivri kaya var ya. Sivri kayanın arkasına nişanı. Ya kafasına vursaydım da işini bitirseydim ya keşke.
Bayılsın da bayılsın. Zaten tutamaz.
O bir tane daha yedi. Oğlum iki tane A V M yedin, öl lan artık. İki tane A V M yedin ağzına.
Alandan zaten kaçacak ki.
Oğlum bu adam bizi görmüyor mu lan?
Bakıyorsa görüyor.
Hadi be, ağzına ye şunu artık. Nişan alıyor, nişan alıyor. Gördüm. Hadi be.
Sana da var mı?
Lan öl artık, öl be. Üç tane A V M yedin. Ne sağlık kitin varmış oğlum. Bu adam oyunun başından beri loot mu yapıyor? Ne bu böyle? Adam oyunun başından beri loot yapıyor herhalde. Oo bir dakika bir dakika. Başka biri sıkıyor. Sağlık kitiniz var mı ya? Sağlık kitiniz bana biraz versenize.
Al bir tane git. Git var burada. Arda
Arda senin varsa alma. Senin yok kitin bak. Kanka alan geliyor, gitmemiz lazım. Biliyor musun?
Yok.
Oo sıkıyorlar bak, sıkıyorlar. Yani alana on yedi metre uzaktayız, bir dakika.
Ben girdim valla.
Görüyor musun?
Oğlum M yirmi dört tam vereyim sana abi. Sen iyi misin abi? Veriyorum bak. Bu, bu şey kimseye bakmıyor.
Bir tane senin yanından da geliyor.
Al al al.
Adam o.
Kanka hadi öldürürsün abi. Vallahi öldürürsün. Ben yattım buraya.
Görmüyor.
Ben onun üstüne aldım zaten.
İnşallah ben görmüyorum.
Sen görmezsin abi. Adam kesin sürünüyor var ya. Tamam ben alandayım şu anda.
Ama sen orada kesebiliriz.
Geleyim mi abi yardıma? Bak bak bana sıkıyor bir dakika. A- adam bana nişan alıyor şu anda. Bak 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 kolsuz vuramıyor. Kolsuz vuramıyor. Tamam. Koy hadi kolsuz.
Aa, aa, Oha bu adam.
Bu kadar ya abi. Böyle like basın arkadaşlar, gaza gelelim biz de neyse. Çok <laughs> çok söyledim.
Videoyu açacağım mı?
Evet açacağım. Arkadaşlar neyse diğer bölüm görüşmek üzere arkadaşlar. E, bay bay.